Akşam saatlerinde Esra'nın telefonu aniden bozuldu. Ekranı kararıyor, hiçbir tuş çalışmıyordu. Daha önce teknolojiden hiç anlamadığını fark etmişti. Bu yüzden ne yapacağını bilemedi. O sırada aklına yan komşusu Murat geldi. Murat, apartmanda herkesin küçük elektronik işlerini halleden biriydi. Tereddüt etse de sonunda Murat'ın kapısını çaldı. Adam, Esra'nın telefonunu görünce gülümsedi. “Büyük bir şey değildir. Gel bakayım, hallederiz," diyerek içeri geçti. Salondaki masaya oturup telefonla ilgilenmeye başladı. Esra ise mutfağa geçip kahve hazırladı. Yaklaşık on beş dakika sonra Murat başını kaldırıp “Tamam, sadece bir yazılım sorunuymuş. Güncelleme yapınca düzeldi," dedi. Esra sevinçle telefonu eline aldı. Gerçekten de çalışıyordu. Heyecanla Murat'a sarılıp “İyi ki varsın," dedi. Ama asıl sürpriz o an yaşandı. Esra aniden elini cebine attı, içinden küçük bir kutu çıkardı ve Murat'a uzattı. Şaşkınlıkla kutuyu açan Murat, içinde ışıl ışıl parlayan yeni bir akıllı telefon gördü. Esra gülümseyerek, “Bu sabah internetten sipariş vermiştim. Senin telefonunun ekranı kırıktı, hep de eski diye yakınıyordun. Yardımların için küçük bir teşekkür hediyesi," dedi. Murat gözleri dolarak Esra'ya baktı. Bunu hiç beklemiyordu. Göz göze geldiklerinde ikisi de içten bir şekilde gülümsedi. O günden sonra ikisi de sadece iyi birer komşu olarak değil, birbirlerinin en iyi dostları olarak kaldılar.